Vakti kediler su. Aynen, biz kendimiz için video çekiyoruz demişim. Önceliğimiz. Sonra birkaç tane özel videomuz denk gelirse başka şey de olur. Tabii olay bu. O su vakti. 10 numara 5 yıldız. Bravo kedi. Bak, ufak değişiklikleri önceki videoları izleyenler fark edebilir. Fark ederse onların güzelliğine. Aynen. Evet, bravo kuşlar. Bravo kedi. Aynen. Artık kedi sayımız çok diyebiliriz. Daha da çoğalacağı kesin. Ama daha da çoğalmaz. İşte ikinci kez ya da üçüncü kez çoğaltacak olan bu. Önceden bunların anneleri babaları çoğaltmıştı. Şimdi bu çoğaltacak. Dur bakalım ne olacak. Bravo. Bak kardan bir şey kalmadı bak. Dün kar vardı bak, şimdi kar yok bak. Gördün mü? Evet. Olay bu bak. Dün ne biçim kar yağdı. Bak şimdi o dünkü kardan eser yok bak. Mart'ın ikinci karıydı bu Erdek'te bak. Evet. Bak. Aha, gözlerinizle görün bak. İşte dün gece karın keyfini çıkaran sabah çıkaramadı bak. Olay bu. Bak. Oyuncak gibi kar bak. Bravo. Bravo. Olay bu. Bak. Artık uzun videoları da çekiyoruz. Uzun videolarda yakın çekim var. Güzel anlatım var. Aynen. Uzun sohbetler var. Bravo kedi, bravo. Facebook isteyen zaten bizim story'lere baksın. Ama daha çok izleyeceğim diyenler bizim uzun videolara bakabilir. Böylece yakın çekim kuşları görebilir. Bravo. Aynen, bravo.
Evet, bravo. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, bravo. Şimdi yine bu açıdan bak. Bak kuşlar. Oh. Yakınçekim kuşlar ve erdek kar oyuncak gibi yerde gitti. Evet, bravo.